İnsan annesinin rahminde bir damla, iğnenin tepesi kadar bir su. Onu Cenab-ı Hak ne yapıyor? Bir zaman su olarak saklıyor. Bir zaman sonra tonuk kan haline geliyor. Bir zaman sonra o tonuk kan et parçası haline geliyor. Bir zaman sonra et parçası evet kemikler haline geliyor, iskelet haline geliyor. Bir zaman sonra o kemikler, o iskelet elbise gibi deriyle, etle giyindiriliyor. Oldu bir beden. Ama ne gözü var görmez, kulağı var işitmez, lisanı var söylemez. Tamam mı? Sümme enşe'nâ halkan âkhar. Ondan sonra onu yeni bir yaratılışla yarattık. Yani ruh verdik ona. Şimdi gözü de gördü, kulağı da işitti, lisanı da söyledi, her şeyi çalıştı. Bu doğdu, dünyaya geldi, buluğ erdi, büyüdü. Gözü var ama duvarı görüyor ancak, taşları, ağaçları görüyor. Arkasını görmüyor. Niçin? O beden görüyor muydu ruh gelmeden? Görmüyordu. Ruh gelince gördü. Şimdi bu ruha bir ruh daha lazım. Onun ayetini okuyacağım size. Adam 70 sene dünyada geziyor. Bismillah. Ve keyyi min ayetin fis semavati vel ard yemurrûne aleyhâ ve men mu'ridûn. Göklerde yerlerde nice ayetlerim vardır. O ayetlerin yanından gelip geçerler. Gözleri de alır onlar ama hiç görmemiş gibi. Bak görüyor musunuz? Şu gaflete görüyor musunuz? Canlanmamaya görüyor musunuz? Bismillahirrahmanirrahim. İnne fî halkis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri le âyâtin lil albâb. Muhakkak göklerin ve yerlerin yaratılışında, gece ile gündüz ihtilaf edişinde büyük ayetler vardır. Halis akıllılar için. Aklı halis olmayan hiçbir şey anlamaz. Dağlara da baksa bir şey anlamaz, taşlara da köklere hiçbir şey anlamaz. Halis aklı yok. Kimdir halis akıllılar? اَلَّذِينَ kullardır ki يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Ayakta, oturdukları yerde, yattıkları yerde devam üzere Allah'ı zikrediyorlar. Devam üzere zikrede ede ede ruhları uyanıyor, canlanıyor ve yetefekkerûne, tefekkür ediyorlar. Fî halkis semâvâti vel ard. Göklerin, yerlerin yaratılışı hakkında tefekkür ediyorlar. Tefekkür ede ede hemen eserden müessire geçiyorlar. Bu kainat eserdir. Bunu yaratan Allah müessirdir. Bu eserden hemen Mevla'ya geçiyorlar. Ve Bismillah. Rabbena ma halakte hâzâ batila. Bak Mevla ile yüz yüze konuşuyor.
Ya Rabbi sen bu kadar bu manzarayı boşu boşuna yaratmadın. Ben şimdiye kadar sanki bana göre boşuna yaratılmıştı şimdiye kadar. Ne zaman ki ben canlandım, şimdi hakkı gördüm, eski vakitlerimden tövbe ediyorum, özür diliyorum ya Rabbi sana. Ve ateşlik oldum, sen bizi ateşin azabından kurtar. Bismillahirrahmanirrahim. Men amile salihan, Sure-i Nehil. Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve müminun. Bak dikkat edin. Bezdirdim sizi biraz ama. <laughs> İlla lazım şeyler söylüyorum. Allah'ın izniyle. Size hizmet ediyorum Allah için. Allah yolunda kardeşiz. Onun için kardeş kardeşine hizmet edecek. Evet, bak ne buyuruyor Mevla? Men er kim ki salih amel işledi. Yani iman ameli salih işledi. Min zekeriye unsa, isterse erkek olsun, isterse kadın olsun o işleyen. Ve mümin iman edici olduğu halde. Kim bunu yaparsa felenuhyiyennehu hayaten tayyibeten, biz onu elbette hayatı tayyibe ile dirildiriz. Yeniden yani onu dirildiriz. Nasıl ki beden, ruhsuz bedeni ne yaptık? Ve ruh verdik, dirilttik. O ruhu da ne yaparız? Ona da yeni bir ruh gibi bir şey veririz ona, diriltiriz onu. İşte o zaman onun gözü hakkı görmeye başlar. Cemaat Mevla cümlemize bu hayatı tayyibeyi ihsan ede inşallah.